Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yepyeni bir haftalık Square bölümüyle karşınızdayım. Her hafta çekeceğimi söylemiştim geçen hafta Hayırlı Ramazanlar adlı haftalık bölümde. Şimdi hani konuları çok hızlı girmeye gerek yok. Vaktimiz birazcık var. Şimdi önümüzde en son Imposter videoları, Among Us videoları çekmiştim. Yani onları birkaç editlemeye başlamıştım. Ama en sonunda FIFA 23 oyuncu kariyeri çektiğim oyuncu kariyerini bir editlemeye karar verdim ve yani ana sayfaya koyunca da bayağı ilgi çekti. Son bakın saat başı izlenme oluyor şu VPH. Saat başı 4 izlenme alıyor şu anda bu seri. Enteresan bir şekilde şuradan göstereyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bunun kapak dizaynından biraz bahsedeceğim. Sonra aklımda birkaç plan var. Onlardan bahsedeceğim. Çok uzun olmayacak bu video. Bir de haftalık ben olarak da çekmeyi düşünüyordum. Geçen hafta Batuhan kanalına, diğer yan kanalına onda kayıttan sonra kayıt silindi, bir hata oldu. Allah'tan bu kayıtta hata olmadı. Bakın mesela şu arkadaş yeni geldi. Mesela yeni keşfettim, zevk verdim demiş. Yani gurur verici bunlar. <laughs> Gayet duygulandırıcı olaylar. Birkaç planım var. Bazı eski videolarımı falan buldum. Belki onları tepki verebilirim. Şu an bu kanalda gizli olan bazı videolara tepki verebilirim. Yani bu videoda sadece bunun planlamasını sizden bahsedeceğim yani. Hani nasıl içerikler gelebilir haftalık bende o hafta boyunca hani çok fazla anlatacak şey yoksa. Şimdi bu olayı anlatıyorum. Bu kapak olayını anlatıyorum. Şimdi oyuncu kariyeri sürdüreceğim. Sürdürebildiğim sürece. Oyuncu kariyerinde eğer takım değiştirirsem bu şu amblem gidiyor. Şu arkadaki stadyum bu takımın stadı zaten. Orijinal stadı. Ondan sonra şurada şey var. Şöyle şunu, şu kameramdan sanırsam şurayı görmüyorsunuz değil mi? FIFA 23 yazısını görmüyorsunuz. Dur, onu şuradan göstereyim. Şurada görüyorsunuzdur. Evet, FIFA 23 beyaz gözüküyor. Oyuncu kariyeri mavi gözüküyor. Bu orijinal renkleriymiş takımın. Onu da araştırmıştım. Zaten formasını da görüyorsunuz. Bu ev sahibi forması. Birkaç yeri <laughs> sansürledim. Sıkıntı çekmeyelim diye. Orada marka şeyleri vardı. Şunu tam sansürlemedim. Tam belirgin durmuyor. Sıkıntı olmaz herhalde. İnşallah olmaz.
Böyle işte bu orijinal oyuncusu. Bu arada takımın orijinal oyuncusu. Onun <laughs> yerine kafamı koydum sadece. Şu renkler hep takımla beraber gidecek. Mesela atıyorum Göztepe yok misal Göztepe'yiz. Göztepe oyuncusunun bir tane fotoğrafı kimi koyayım? Kvasina'yı, Angelina'yı koyayım. Kvasina'yı sevmiyorum. <laughs> Angelina'yı koyayım şu an mesela. Angelina'yı koyduk. Onun vücudu olacak burada mesela atıyorum. Öyle yani. Şurada da sarı kırmızı olacak. Burası sarı kırmızı olacak. Şurada Göztepe logosu. Şurada Gülser Aksel stadı. Öyle yani planlamam böyle. Bu böyle değişecek sürekli. Kendim uğraştım ama basit programla yaptım. Yani basit programda <laughs> değişik deniyoruz. Photoshop kullanmıyorum daha. Bilmiyorum, kullanasım gelmiyor biraz. Kafa yoruyor Photoshop bana göre. Onun dışında ne çektim arkadaşlarla? Çekmeye devam ediyorum. Birkaç gün içerisinde Berk Babaş'la birkaç videoda çekeceğim. Onun da haberini vereyim. Ne çekeriz bilmiyorum ama hani devam edeceğimiz seriler var. İptal olan seriler var. Yani düşüneceğiz yani. En azından bir karar veririz. Bu kanala da içerik çekeriz birkaç tane daha. Editlerimi düzenli yapıyorum. Bu baştan söylemeyi unuttum. Haftalık Square'larda güncel olarak yorumlarınızı daha rahat takip edeceğim. Mesela son haftalık bana attığınız yorumlara bakayım. Hazır bunu demişken. Bugün Sky. Son haftalık bana attığınız yorumlara bakıyorum. Her gün video gelsin, sürekli yayın olsun demiş. Yayınlar yani buradaki yorumları sürekli yorumlayacağım arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Burada daha güncel takip edeceğiz. Çünkü videoları atıyorum bugün çektim videoyu. Bir hafta sonra, iki hafta sonra gelebiliyor. Yani ondan önce başka video gelebiliyor. Stok mantığıyla işliyor. Ama editlediğim gün yapıyorum. Şeyde zamanlıyorum. Akşamına da zamanlıyorum. Öyle bir planlamam var. Programım var şu anda. O yüzden şey yani sadece haftalık benden. Mesela bugün 17 Nisan, hatta şeyde az kaldı. İftara da az kaldı. Şu an 19.32 saat. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Şu an konuşamadım da. <laughs> Nasıl tutuldu resmen. İşte iftara da az kaldı. Şu an yani bunu akşam 8.30'a yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Bugün yine 17 Nisan'a yetiştireceğim. Yetiştiremezsem de ilerleyen saati yine bugün içerisinde atacağım arkadaşlar. Yani bu haftalık bende daha güncel oluyor. Yani çekildiği günün akşamında atılıyor. Ben bugün gündüz hani çekemedim.
Çok müsait değil. Şimdi evet, Twitch linki sıkıntısından bahsedilmiş. Burada bunu ararken eski Twitch linki aramıştı. O sıkıntı değil. Çözüldü. Ramazan ayına özel video denmiş. Özel video çekeceğim için Ramazan ayında bir kutlama demeyeyim de nasıl diyeyim, aile ziyareti olur, şey olur. Öyle bir durum olmayacak bende <laughs> bu Ramazan ayı. O yüzden yani tek başıma evdeyim yani Ramazan ayı özel bir şey çekemem, başlıktan dolayı öyle demiş. Onun dışında her gün video gelse sürekli yayın olsun denen cümleye de cevaplarsak, yayınları ben Ramazan boyunca yapamıyorum ama 4-5 gün kaldı. 4-5 gün sonra YouTube yayınları devam edecek. Twitch'te canlı yayınlar devam edecek. Twitch yayınlarından buraya kesitler devam edecek arkadaşlar. YouTube canlı yayını direkt atılıyor zaten. GTA 3'te kalmıştım en son. Onun birkaç oynamam gereken kısmı var. Onu oynadıktan sonra canlı yayın olarak devam edeceğim onu. Ondan sonra GTA serileri bitince YouTube'daki GTA canlı yayını daha gelmeyecek. Zaten uzun soluklu olacak. House Flipper'da birkaç bölümde finallemeyi düşünüyorum. House Flipper'ı o yüzden gizlemedim. O canlı yayın gelecek. The Walking Dead'de zaten son sezondayız. Onu da bitirip başka da bir canlı yayınım yok zaten YouTube'da. Bıraktığım bir canlı yayın. Ondan sonra canlı yayın istekleriniz olursa Twitch yönlendiririm sizi. Şimdi Twitch'i açmayayım, başka başka şeyler gözükür ama şuradan herhangi bir videoma mesela geldiniz. Daha fazla göster dedikten sonra şu en aşağıda Twitter hesabım, Instagram, Discord ve Twitch canlı yayın platform hesabım gözüküyor. Discord'da da gelirsiniz. Beraber belki tanışırız, sohbet ederiz falan. Onun dışında bahsedeceğim bir başka konu. Katıla özel içerik geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal başta da bunu yazabilirim. Katıl özel içerik de dur. Nereden gösteririm? Şurada. Topluluktan katıl üyelerine özel bir şey paylaşmıştım. Üzerine 3 ay geçmesine rağmen bunu yeni görüp cevap gelmiş bir tane arkadaştan. South Park gelebilir demiş. 3 aylık üyem benim. Muhammed Bora Şen katıl üyesi. Yani katıl üyeliği alırsınız. Zaten çok ucuz benim kanalda. Bilmiyorum diğer kanallarda nasıl. Şuradan bakarım. Katıl üyeliği değil. 2,5 TL normalde bir şey yok. Sadece emoji yazıyor. Videolarda sizden bahsediyorum.
Ondan sonra destekçi Square'a 15 lira üye olduktan sonra size özel video, sponsor olduktan sonra sizinle beraber bir video ve yeni videoda daha erken erişim şansı sunuyor. Mesela bir video çektim. Akşam 8.30'a yayınlayacağım. Şu an Ramazan ayı boyunca 8.30'da yayınlıyorum. Hani misal siz ben edit mesela upload'ın tamamen işlenmesi bittiği anda akşam 5'te mi bitti, 6'da mı bitti? Siz o saatlerde izleyebileceksiniz. Bu o anlama geliyor. Ama hani bu ara katıl üyesi az olduğu için hani sizi de teşvik etmek için 2,5 liralık yardımcı SQ üyesi olsanız bile size özel bir video gelecek arkadaşlar. Sadece yani sizinle falan gelmesi için biraz arttırmanız lazım. Hadi onu da destekçi SQ üyesi olursa sizinle çekebilirim. Onu da ekstradan söyleyeyim. Belki sürekli böyle yapabilirim. Ama hani bir süre sonra hani aktiflik artarsa ve üye sayısı artmaya devam ederse buna yetişemeyebilirim. Mesela 10-15 kişi olursa 15 farklı içerik beni zorlar. Sadece üyelere özel içerik. O yüzden ona göre şimdilik yaptım. Şimdilik böyle bir karar aldım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Katıl üyeliği 2,5 lira. Tekrardan hatırlatayım fiyatını, 2,5 liraya üye olduğunuz anda size özel içerik gelecek. Belli bir süreye kadar. <laughs> Bu kampanya belli bir süreye kadar geçerli. Süre belirsiz bu arada, onu da belli edeyim. Bu kadar. Başka anlatacak bir şeyim yok arkadaşlar. Square Games kanalından ne oluyor lan? Onun üstünü gösteremiyorum. Altı indik. Henüz gözükmüyor. Enteresan. Yani hepinize merhaba. Şimdilik anlatacaklarım dediğim gibi bu kadar. Başka haftalık benlerde, haftalık Square videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Herhangi bir soru sorabilirsiniz. İçerik hakkında bu içerikte şunu yap bunu yap diyebilirsiniz. Tabi haftalık bende genelde oturarak falan çektiğim için oda bura ev bura gibi şeyler istemeyin. Onu isteyenler var çünkü. Onunla ilgili ileride belki düşünürüm. Şu anda <laughs> yapabileceğimi sanmıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.